Herkese merhaba. Bugün Scratch üç programı üzerinden basit bir balon patlatma oyunu yapacağız. Oyunumuz şu şekilde olacak. Aşağıdan balonlar belli bir hızla yukarı doğru yükselecek. Fareyle üzerine tıkladığımız zaman belli bir puan kazanacağız. Bombaya dokunduğumuz zaman veya fareyle tıkladığımız zaman oyunumuz duracak ve puanımız sıfırlanacak. Saniye kısmımız var. Saniye altmıştan geriye doğru ilerleyecek. Sıfır olduğunda oyunumuz bitecek ve kaç puan kazandıysak puan hanemizde o gözükecek. otuzuncu saniyeden sonra bu şekilde kalpli balonlar gelecek. O balonları aldığımız zaman süre kısmını artı beş, artı on gibi belli bir süre arttıracak. Bombaya tıkladığımızda da oyunumuz tamamen duracak. Dilerseniz yapmaya başlayalım. Yeni bir Scratch dosyası açalım. Kedi karakterini siliyorum. Dekorlar kısmından Wall bir dekorunu seçtim. Karakter olarak önceden indirmiş olduğum balon karakterlerini yükleyeceğim. Bunlardan herhangi birisini şimdilik ekliyorum. Başlangıçta bir boyut ayarlama ve konum işlemlerini halledeceğim. Olaylar tıklandığında görünüm boyutunu örneğin yüzde otuz yapalım. Evet, yüzde otuz, yüzde yirmi beş gibi bir boyut yeterli olur. Bu balon aşağıdan yukarı doğru hareket edecek ve e, aşağıdan çıkarken ekranın sağından, solundan veya herhangi bir yerinden çıkabilir. Burada X konumu değişken olurken Y konumu sabit olacak. Yani şuradan başlatmayı düşünürsek örneğin bunun Y konumu eksi iki yüz doksan dörtmüş. Bunu eksi iki yüz yirmi olarak ayarlayabiliriz. Hareket kısmından Y konumunu eksi iki yüz yirmi ayarlıyorum. X konumu ne olacak? X konumu burada değişken olacak. Yani şu ekran üzerinde sağ veya sol köşelere e, değmeyecek şekilde ayarlayabiliriz. Mesela şu şekilde yaklaştırdığımda bunun X konumu eksi iki yüz on altıymış. Şuradan en fazla buradan çıkabileceğini düşünürsek iki yüz on iki. Yani ben iki yüz on beş ile eksi iki yüz on beş arasında bir değer ayarlayabilirim bunun için. Bunu ayarlamak için de operatörler kısmından bir ile on arasında rastgele bir sayı seç butonunu alıyorum. Eksi iki yüz on beş ve iki yüz on beş. Bunu da X konumuna yerleştiriyorum.
Biraz büyüteyim. Bakın her tıkladığımda Y konumu sabit ama X konumu değişkenlik gösteriyor. Şu an için biz sadece konum ayarlama işlemlerini hallettik. Daha sonra bu balonun yukarı doğru hareketini ayarlayacağız. Bunun için kontrol sekmesinden sürekli tekrarlayı alıyorum. Bu balon aşağıdan yukarı doğru nereden çıkarsa oradan yukarı doğru hareket etmiş olacak. Bu da Y konumuyla alakalı bir durum. Yani ben Y konumunu sürekli arttırırsam yukarı doğru hareket edecektir. Hareket kısmından Y konumunu on değiştir. Bakın her tıkladığımda artık ekranın farklı bir yerinden aşağıdan yukarı doğru balonumuz hareket ediyor. Peki bu balon başlar başlamaz hemen e, yükselişe geçmesin. Burada bir bir saniyelik bir süre verebiliriz. Bir saniyeden sonra işlem başlasın. Ve yukarı kısma geldiği zaman bunun aşağıda bir yerde tekrar belli bir süre sonra tekrar başlamasını isteyebilirim. Bunun için de şöyle yapıyorum. Bunun Y konumunu sorgulayacağım. Eğer benim balonum belli bir konumu geçtikten sonra tekrar aşağıda herhangi bir konuma git diyebilirim. Örneğin şuraya kadar geldiğini varsayalım. Bakın Y konumu eksi yüz seksen dokuzmuş. Bunu yüz doksan olarak ayarlarsak şartımız var burada. Eğer benim balonumun Y konumu hareket kısmından Y konumu büyük yüz doksan ise, Y konumu yüz doksan ise şartımız bu. Yapmamız gereken ne? Peki şart kısmını oluşturduktan sonra bu balonun tekrar aşağı kısımda belli bir yerde ortaya çıkması. Şimdi buraya geldiği zaman bir gizlenme işlemi yapması lazım ilk önce. Görünüm, gizle. Daha sonra aşağıdaki bir konuma gidecek. Bu konumu biz başlangıçta bakın eksi iki yüz on beş, iki yüz on beş ve eksi iki yüz yirmi gibi bir değer olarak ayarlamıştık. Bunu tekrar kullanabiliriz. O konuma git. Bu konuma gitti ancak şu an gösterilebilir durumda değil. Bir de göster yapmamız gerekir. Halen gizli durumda şu an. Gösterildi. Bir de hemen gider gitmez bakın şöyle başlattığım zaman hemen buradan kaybolur kaybolmaz aşağıdan başlıyor. Belli bir sürede bekletebilirim bunu. Kontrol kısmından bir saniye bekle. Bu saniyeyi de değişken olarak ayarlayabilirim. Yani e, hep bir saniye beklemesin. Rastgele bir sayı seçtirelim. Örneğin bir ile üç saniye arasında bekleyebilir. Bakın tıklatıyorum. Kayboldu. Artık ya bir saniye ya iki saniye veya üç saniye gibi bir sürelerde aşağıdan yukarı doğru sürekli hareket edecek. Bir de puan ve süre işlemlerimiz var. İlk süreyi halledelim. Süre değişkeni altmıştan geriye saniyede bir azalacak şekilde sıfıra doğru gidecek. Bunun için ilk önce bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Değişkenler kısmından bir değişken oluştur. Süre, saniye diyebiliriz buna. Başlangıçta saniyem veya sürem kaç olması gerekir? altmış. Nasıl azalacak? Sürekli azalacak. Her bir saniyede bir değişecek. Nereye doğru? Geriye doğru. altmıştan başladı. Eksi bir, eksi bir gidecek. Bakın altmış, elli dokuz, elli sekiz. Daha önceki uygulamalarımızda zaten bu süre değişkenini yapmıştık. Şimdi durduruyorum. Bunu tam ekran yapıp şöyle ekranın ortasına alabilirim. Başlangıçta altmış, elli dokuz, elli sekiz gibi bu şekilde ilerliyor. Peki bu süre sıfıra eşit olduğunda benim oyunumun bitiyor olması lazım. Onu da ayarlamam gerekir. Burada bir şartımız var. Eğer ise eşitlik var. Süre değişkenim sıfıra eşitse, süre eşittir sıfır ise ne olmasını bekliyorum? Bütün oyunum durması lazım. Durdur. Tümü. Evet. Süre değişkenini ayarladık. Şimdi geldik puan kısmına. Bir de puan değişkeni oluşturalım. Bir değişken oluştur. Puan. Puan değişkeni nasıl artacak? Şöyle puan olduğu gözüksün. Başlangıçta her zamanki gibi puan değişkenimin sıfır olması gerekir. Puan değişkenimi alıyorum. Tıklandığı anda sıfır yap diyorum. Ne zaman artacak benim puan değişkenim? Oyun başladıktan sonra balonun üzerine fareyle tıkladığım zaman. Biz buraya ikinci bir karakter de koyabilirdik iğne gibi. O iğnenin e, konumunu fare neredeyse oraya git şeklinde ayarlayabilirdik. İğne balona değdiği anda bir puan da kazandırabilirdik. Biz direkt tıklamayla yapacağız bu işlemi. Bunun için de bu balon tıklandığında, yani bu kukla tıklandığında bloğunu kullanmak zorundayız. Olaylar sekmesine geliyorum. Bakın tıklandığında herhangi bir tuşa basılınca, bir de bu kukla tıklandığında. Ne olmasını bekliyorum? Bir kere puan değişkenim bir artacak.
Değişken, puan değişkenimi bir kadar değiştir. Bakın oyunu başlatıyorum. Tıkladığım anda puan değişkenim değişti ama balonum kaybolmadan yukarı doğru hareket etti. Hatta birkaç defa tıklayabilirsem puan alabilirim. Bakın beş puanıma ulaştım. Bunun için balonu bu kukla tıklandığında gizlemem gerekir. Bu şekilde gizle. Bakın puan sıfırlandı. Balonum çıktı. Tıkladığım anda puanım bir arttı ve balonum gizlendi. İkinci kısımda tekrar tıkladığım için tekrar puan kazandım. Şimdi e, bir de diğer kuklalarımızı eklemeye başlayalım. Artık bir kukla üzerindeki blokları tamamladıktan sonra diğerlerini yapmak çok daha basit hale geliyor. Buradan kukla yükleye tıklıyorum. Örneğin diğer üç balonu yükleyelim. Evet. Kırmızı balon üzerindeki kodları diğerlerine otomatikmen e, kopyala yapıştır yapacağım. Buradaki tüm blokları kullanmamıza gerek yok. Mesela şu süre kısmı sadece bir blokta olması yeterli. Şu iki bu kukla tıklandığında ve tıklandığında bloklarını kopyalamam gerekecek. Kırmızı. Bunu tekrar eklemişiz. Onu kaldıralım. Maviye ekledim. Kuklayı kaldırdım. Hangi kuklayı ekledim? Evet. Burada turuncu kuklayı eklemeyi unutmuşuz. Ve turuncuya ekliyorum. Aynı şekilde kırmızıya, maviye ve turuncuya ikinci blokları ekledim. Şimdi başlangıçta bakın artık hepsi farklı zamanlarda farklı şekillerde çıkıyor. Farklı zamanlarda çıkmasının sebebi bizim şurada kullanmış olduğumuz bir ile üç arasında rastgele bir sayı seç. Yani saniye bekle. Bu sağlıyor. Bazı balon bir saniye beklerken bazısı iki saniye, bazısı üç saniye bekleyebiliyor. Bu yüzden hepsi aynı anda hareket etmiyor. Kırmızı balon mesela diğerlerine göre küçük olmuş. Bunun boyutunu biraz arttırabiliriz. Kırmızı balona geldim. yüzde yirmi beş yerine otuz beş yapabilirim. Evet, tıkladım. Tıkladığımda puan kazanıyorum hangisine tıklarsam. Burada ses ekleme işlemi de yapabiliriz. Sadece birisi için yapalım mesela. Kırmızı balona geldim. Buradan sesler kısmına geliyorum. Hoparlör simgesine tıklatıp örneğin etkilerden bir ses seçebiliriz.
Örneğin bu sesi kullanabiliriz. Ne zaman e, çalacak bu ses? Bu kukla tıklandığında sesler kısmına geliyorum. Sesi başlat ve gizle diyebilirim. Bu balona tıkladığım anda evet, o ses çalıyor. Diğer balonlar için herhangi bir ses eklemediğimiz için onlar çalmayacak. Bir de e, başlangıçta on gibi bir hız belirledik. Bunu e, beşe düşürelim hepsi için. Hatta sadece e, Y konum için yapalım. Bir de puan arttıkça bunların hızı da artsın. Yani hep aynı hızda gitmesin. Puanımız arttıkça da bunların hızı beşten altı, yedi, sekiz gibi değerlere ulaşabilsin. Bunun için yine bir değişken oluşturacağım. Değişkenimin ismi hız değişkeni olsun. Hız değişkenin başlangıçta beş olduğunu varsayalım. O zaman şöyle bir hız değişkenime beş yap diyebilirim. Hatta bu değişkenimde gözükmesin. Buradan iki kaldırıyorum ve gözükmemesini sağlıyorum. Şimdi hız değişkenini beş yaptık. Y konumu yerine de beş koyabiliriz burada mesela. Şu an hızı yine beş şeklinde devam edecek tüm balonların. Bunların hızının ben puan arttıkça artmasını istiyorum. Şu an diğerlerinin hızı on olduğu için diğerleri diye kırmızı balona göre biraz hızlı gidiyor. Bunu nasıl arttıracağım? Puan arttıkça puanın belli bir oranı kadar hızı arttırabilirim. Yani burada hem oran var hem de normal hızla toplama işlemi var. Burada operatörleri kullanacağım. Artı ve bölme işlemi. Şimdi hız ne olacak? Başlangıçta beşti örneğin. beş örneğin puanın onda biri kadar artsın. Mesela puan on olduğu zaman bir kadar değişsin. Hız beşten altıya çıksın. Veya yirmi olduğu zaman bizim puanımız iki artsın. O zaman şöyle bir şey diyebilirim. Puan bölü on ve bu kısma da hız. Hız artı puan bölü on dedim. Hızın başlangıçta kaçtı? beşti. Puanımın on olduğunu varsayalım. on tane balona tıkladığımızı varsayalım. on bölü ondan bir gelecek. beş artı bir hızım altı olacak. Puan artmaya devam edecek burada. Örneğin yirmi olduğunu düşünelim. yirmi bölü on buradan iki gelecek. iki ile beşi toplayacak. Hız yedi olacak. Yani benim puanım arttığı sürece de hızım belirli bir miktarda artmış olacak. Bunu da şuraya yerleştiriyorum. Artık Bu hız artma işlemini ayarlamış olduk. Bunu diğer balonlar için de kullanacağım. Mavi balon ve turuncu balon. Bunlar da yerlerine yerleştirelim. on yerine yeni bloklarımızı kullanıyorum. Evet, şimdi hepsi başlangıçta. Tam ekran yapalım. beş gibi bir hızla gelecek. Belli bir süre sonra puanım arttıkça artık benim hızım da artmış olacak. Evet. Şu an puan on beş, hız altı buçuk civarı. yirmi olduğunda yedi olacak. Evet, biraz hızlanıyor gördüğünüz gibi. Bu arada bizim hızımızı puan değişkenine bağlı olarak değiştirerek aslında puan arttıkça hız artma işleminde yapmış olduk. Şimdi bir sonraki karakterimizi ekleyelim. Burada da örneğin şu karakterimiz. Bu karakterimiz diğerleri gibi hareket edecek aşağıdan yukarı doğru. Hemen buna da kopyalayalım bloklarımızı. Hareket işlemleri aynı şekilde olacak. Ama bu balonum benim mesela sürekli gelmesin. Ben çünkü bu kalpli balonlara tıkladığım zaman süreyi artı beş ileri götüreceğim. Örneğin on saniye kaldıysa on beş saniye kalmasını sağlayacağım. Yani artmasını sağlayacağım. Onun için bu diğerleri gibi bir ile üç saniye arasında çıkmasın. Başlangıçta mesela bir yirmi saniye beklesin. yirmi saniye sonra kullanıcı buna tıklarsa süre beş puan artsın. Bu kukla tıklandığında ne olacak? Puan değişmeyecek. Ben sadece süre değişkenini beş değiştireceğim. Daha sonra gizleyeceğim. Böyle tıkladım. Şimdi dikkat edelim. yirminci saniyeden sonra çıkacak bu karakterimiz. Evet, gizleme işlemini yapmamışız. Evet, oyunumuzu tekrar başlatıyorum. Balonlar alt kısımdan geliyor. Puanları almaya başladım. yirmi saniye sonra kalpli balonun gelmesi lazım. Ona tıkladığım zaman süreye dikkat edin, değişecek mi? Artı beş artması lazım. kırkıncı saniyede gelmesi lazım. Evet, geldi. Tıkladım. otuz sekizden kırk üçe çıktı. Son olarak bomba karakterimi ekleyeceğim.
Bomba, GIF. Bu karakterim GIF kostümleri mevcut. Bunlara da yine tıklandığında hareket etmesi için alt kısımdan bu iki bloğu, blok dizinini bunlara ekleyeceğim bombaya. Ekliyorum. Ekliyorum. Çıkarmamız gerekenleri zaten çıkarırız. Bomba da diğerleri gibi her saniyede bir bir saniye bekleyip gelmesin veya üç saniye. Bu mesela beş saniye beklesin ve on ile on beş saniye arasında tekrar ikinci kez çıktığında bekleyip yukarı doğru hareket etsin. Bu kukla tıklandığında ne olmasını bekliyorum? Puan sıfırlanacak. Puan değişkenimi sıfır yap ve tüm oyun duracak. Kontrol, durdur, tümü. beş saniyeden sonra bu bomba çıkacak. Dikkat edelim. Bir de bunları gizlememiz lazım. Ee, bu kukla tıklandığında gizleyi koymamız lazım başlangıç için. Görünüm, gizle. Hepsi için yapabiliriz aslında bunu. Başlangıçta gizlenmeleri için. Evet, bombaya tıkladığım zaman bomba karakteri geldi. Tıkladığım zaman puan sıfırlandı ve oyunum durdu. Kalp karakteri için süreyi beş arttırdık. Diğer karakterleri aşağıdan yukarı hareket ettirerek üzerine tıkladığımız zaman da belli bir puan almamızı sağladık. Siz de yaptığınız çalışmalara aklınıza gelen yeni özellikleri ekleyebilirsiniz. Bugünkü anlatacağımız konu bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.